Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz. Motorun üzerinde şu anda çok fena bir şekilde yarış mekanına doğru gidiyoruz. Yarış yapacağız abi. Bakalım nasıl geçeceğiz, göreceğiz. Ben de ilk defa gidiyorum. Burada bir yarış mekanı gibi bir yer var. Haritada işaretledim. Şu an oradayız. Oo, ekip toplanmış abi. Ekip toplanmış. He. Yarış dediğiniz geldik abi. Ha, motosikletimle geldim hem de. Aynen. Abi yarışa ne dersiniz? Gençlik. Hadi bakalım. Oo, başlıyor yarış valla. Çok çabuk girdik ya yarışa. Aynen. Oo, abi bunlar. Vallahi bunlar iyi yarışçıya benziyor ha. Bir bizim üstümüze bak, bir onların üstü. Kaskımız da yok abi bizim. Ama bizim yıllardır tecrübemiz var be. Oha. Çok hızlı gidiyorsunuz be. Hop, çekil oğlum. Evet, bakalım. İyi bir sonuç elde edebilecek miyiz? Göreceğiz. Aha, aha, hop, dön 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 yavaş. Güzel. Güzel güzel güzel. İlk üçe girsek ama birincilik hedefimiz. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Aa, bunlar çok hızlı gidiyor ya. Biz de mi hızlı gidelim? Ölürsek işte bu. Şu an birinciyiz. Ama hemen arkamızda ve geçtiler bizi. Çekil oğlum, çekil oğlum. Oha. Bu adam ne, ne kadar hızlı gidiyor. Oha, oha, oha. Gittik, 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 gittik abi dedim, gittik. Ayva yedik. Çabuk, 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 çabuk. Çabuk lan, bin lan, bin lan. Ayva yedik vallahi. Vallahi ayva yedik. Nereden gideceğiz ya? Tövbe tövbe. Vallahi adamlar uçtu gitti ha. Vallahi uçtu gitti. Hiç durmadan full gaz devam edeceğim. Belki yetişme imkanım olabilir. Bir daha düşmezsem yetişirim ya. Aynen. Şu an yetişiyoruz. Evet. Çok güzel işte bu be. Şu an gördük son rakibimizi. Tabi bu bayağı bir geride. Aman diyeyim, aman diyeyim, çarpma. Aa, oha. Ya sizin ne işiniz var yolun ortada ya. Gittik gittik gittik. Hmm, şunu da alamamışız. Bu sefer imkanı yok, zor.
Ama ikinci karşılaşmaya beklerim. Abi çok direk var ya. Gece gece önümüzde göremiyoruz. Direkler de var. Şu an ikinci turda mıyız? Yine yetişemeyiz gibime geliyor ama bakacağız. Belki yetişebiliriz. Belki yetişebiliriz. Çarpmazsak belki yetişiriz. Güzel güzel. Güzel. Hadi oğlum. Hadi biraz daha hızlan. Ne olur. Hadi. Bu saatten sonra biraz zor ama belki şu en arkadakini geçme imkanımız olabilir. Abi yapma ya. Ha, şu sonuncuyu geçeceğim ya. Sonuncuyu geçeceğim. Bakalım. Geçebilirsek tabii ki. Hadi oğlum hadi. Çarpmadan geçmek istiyorum. Bak ya, burayı sevmiyorum işte ya. Abi buradan nasıl geçeceğiz ya? İkidir burada takılıyorum. Ayıp ya. <laughs> Vallahi ayıp. Neyse bakalım şöyle ilerleyelim. Bak ya bak abi bura. <laughs> Çarpa çarpa öldük ya. Yok böyle bir şey. Hızlı gideceğim diye yani yavaş gitsem belki biraz daha etkili olabilir ama hızlı gidince işte bir oraya çarpıyoruz, bir buraya çarpıyoruz. Yapacak bir şey yok. Neyse, ne de, ne, neymiş arkadaşlar? G T A beşte yarış bize göre değilmiş. O yüzden şunları dövüp bizim diğer elemana geçmemiz lazım. <laughs> Aynen, bizim adam ne yapıyor burada? Keyif mi yapıyor yine? Abi bu ne olmuş buna ya? Abav. Abi mahvolmuş bu ya. İçme diyoruz sana, içme diyoruz ya. Ah. Bu adamı nasıl yola getireceğiz? Arkadaşlar. Bu adam yola gelir mi? Bence gelmez ama. <laughs> Yazık şu adama bak. İçmiş içmiş. Allah Allah. Derdin mi var kardeş? Bu kadar içiyorsun. Aynen şu an biraz düzeldi mi? Yok. Yine aynı. Abi bu kadar içilmez ki ya. Neyse biz bunu açarız ya. Aynen. Şu an açıldı gözü. Seni şöyle suya gireyim de atlattırayım da gözün bir açılsın. Aynen sahile geldik zaten şu an.
Şu punkçıyı hiç sevmiyorum ya. G T A beşte dövüp dövüp duruyorum. Ha? ikiye bir mi? Ya öyle koşarsın. Gel, gel buraya. Öyle bana el kaldırıp kaçması değil. Gel bakayım buraya. <laughs> Gel buraya. Oha. Hepsi nasıl kaçıyor? Baba itler de geldi. Halkı kurtaran baba itler. Halkı sen mi kurtaracaksın lan? Koskoca halkı. Gel bakayım, bu halkın kurtarıcısı bir tek ben olurum. Siz eşkıyalar olmazsınız. İşte bu. İşte bu. Al bakayım şu yumruğu. Al bakayım en son yumruğu da. Ya halkı kurtarmaya gelmişler. Öyle üçünüzü birden dayak felci derim işte. Aa, spor. Spor yapalım hadi arkadaşlar. Hadi bakalım. Tur yapıyoruz. Sen yürü ben koşarım. Benim yürümemle senin koşman aynı kız. Bura neymiş abi? Hayırdır kardeş? Kas gösterisi mi yapıyorsun? Kaslarımı çıkarttırma şimdi. Tek yumrukla iniyorsun, sonra diyorum ben kaslıyım diyorsun. Şöyle bura neymiş abicim? Lavabo, tuvalet falan filan. Luna Park'a gidelim mi arkadaşlar? Neyse boşver Luna Park. Şuradaki kankişlerimle biraz takılalım. <laughs> Kanki. Kanki bu hal ne? Kanki. Kaçmayın kankiler, tamam. Abi biz bir şey yapmadık. Oo, kaslı adamlar dikildi. Şöyle bir. Yoo, iki. Tek yumrukla iki kişiyi aldım. Ah, dövecek lan bu bizi. Gel bakayım, kalk ayağa, ayakta döveceğim seni. Kalk. Kalk da aya ayakta döveceğim. Kalk. Tek yumrukta bayıldın. Öyle şap şap vurmasını biliyorsun. Ah, polis. Polis, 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 polis. Ortalığı karıştırmak istemezdim gençler. Kusura bakmayın, mevzu var burada. Benden değil, polislerden kaçın. <laughs> Benden size zarar gelmez. Polisler bak arkadan sıkıyor. Polisler geliyor arkadan. Polislerden kaçın. Benden kaçmayın. <laughs> Abiciğim. Diğer bölümde şu Luna, Luna Park'a bineceğim ya. Vallahi özledim Luna Park'ı. Vallahi bineceğim. Özlettirdi. Şuradan jet ski'ye bineyim hemen. Hemen bineyim. Abici geliyorlar. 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 Hop. İşte bu. Şuna da bir çabuk çabuk çabuk. Yani çabuk ol biraz. Haha. Görüşürüz. Öyle bakarsınız işte. Hehe. Ana. Sprite.
Kötü çarptım ya. Çık bakayım işte. Oğlum kafamızı çarpmadığımız yer kalmadı ya. <laughs> İşte öyle sarhoş sarhoş gezersen olacağı o. Ne oldu polisler? Bakalım lan polisler ne yapıyor burada? Hihi. Abi dur şu arabaya bineceğim. Neyse şöyle bir dönüşelim. Zaten diğer bölümde şu Luna Park'a bir giriş yapalım ya. Vallahi özledim. Hop şuradan uçar mıyız? Yok tırt. Abi uçak gidiyor. Uçak gidiyor. Uçak gidiyor. Şuradan bir uçalım. Abi kayalıklar mı burası? Ha çok güzel ama burası. Kayalıklar. Şurada bir de oltamız olsa da balık tutsak ne var? Gerçekten balık tutması güzel olur ha burada. Şuraya oturacaksın abi. Şuraya oturacaksın. Balığını da tutacaksın. Çok enfes bir şey olur. Neyse arkadaşlar <laughs> bu bölümümüzde bu kadarlık olsun. Diğer videolarda görüşürüz. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.